on üçüncü sezonuyla ekrana gelecek Güldür Güldür Show'da herkesi üzen bir ayrılık yaşanmıştı. Ekibin en sevilen isimlerinden biri olan Alper Kul yeni sezonda yer almayacağını açıklamıştı. Ünlü oyuncunun ayrılık nedeni belli oldu. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlerken kahkahaya boğulduğumuz Güldür Güldür Show on dört Ekim'de izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor. on üçüncü sezonunu merakla beklediğimiz programın başlamasına kısa bir süre kala üzücü bir haber almış, Alper Kul'un ekipten ayrıldığını öğrenmiştik. Programın en sevilen karakterlerinden biri olan Alper Kul'un neden bu kararı aldığı da merak konusu olmuştu haliyle. İddiaya göre ünlü oyuncu bir süre ekranlara ara vermek ve sinema projelerinde yer almak istiyormuş. Bu da ileride ekibe geri dönebileceği anlamına geliyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.